Herkese merhaba. Ben ortodonti uzmanı Doktor Selin Ozkaya Çoban. Bu zor dönemlerle ilgili hastalarımızın çok endişeli olduğunu biliyorum. Dolayısıyla kliniğimizin çalışma prosedürüyle ilgili biraz sizi bilgilendirmek istedim. Şu an için 17 Mart'ta yayınlanan Sağlık Bakanlığı'nın acil prosedürüne uyuyoruz. Belli saatlerde kliniğimiz açık oluyor ve sıkıntısı olan, ağrısı olan hastalarımıza mutlaka yardımcı olmak istiyoruz. Ancak şöyle ki hani özellikle kanal tedavisi başladığımız ağrılı, travması olan hastalarımızın en ufak endişe etmemesini istiyorum. Başladığımız kanal tedavilerini mutlaka bitirmek için randevularımızı veriyoruz ve aynen aynı şekilde devam ediyorum bütün bu tedavileri bitirmeye. Daha önceden çok çürüğü olduğunu bildiğimiz ve randevulaştığımız hastalarımızın dolgularını yapmak için de burada oluyorum. En ufak endişeniz olmasın. Ortodonti ile ilgili olarak başlayan tedavilerin ne olacağını merak eden çok hastam var. Özellikle yeni tedaviye başlamış hastalarımız bu konuda çok çok daha endişeli biliyorum. İçiniz rahat olsun. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız ama biraz daha hani ufak ertelemeye çalışıyoruz sadece. Randevularınız öteleniyor evet ama lütfen endişe etmeyin. Biz sadece Sağlık Bakanlığı'na şu an için uymaya çalışıyoruz. Ama braketi kopan, teli batan, en ufak bir yarası olan, çünkü ağızda yara olmasını da istemiyoruz özellikle bu dönemde. Dolayısıyla hepsine yardım etmek için gene ben randevularda klinikte oluyorum. İçinizi ferah tutun lütfen. Özellikle kuvvet uyguladığım ve o kuvvetin sonucunu mutlaka görmem gereken hastalara da randevu vermeye devam edeceğim. Ve onları göreceğim ama artı kuvvet uygular mıyım yoksa aynı yerde bir süre tutar mıyım onu gidişatına göre vakanın randevunuza geldiğinizde size daha detaylı anlatacağım. Çene genişletme apareyindeki vakalarımızın ne zaman durması gerektiğini kendi kendilerine bilme ihtimali olmadığı için özellikle çene genişletme vakalarında ya da fonksiyonel tedavi uyguladığımız, alt çeneyi öne almak için kuvvet uyguladığımız, bite corrector koyduğumuz, bu terimleri benim bilen hastalarıma özellikle anlatmaya çalışıyorum. Bu vakaların mutlaka takibini yapacağım, gene burada olacağım. Peki bizde durumlar nasıl? Öncelikle bu Sağlık Bakanlığı açıklama yaptığında bir hafta hiç hasta almadık. Kendimizi de bir denetlemek istedik. Yani neredeyse 2 hafta hiç hasta görmedik doğru dürüst. Bizim ailelerimizde, çalışanlarımızda var mı yok mu? Çünkü biliyorsunuz diş hekimleri en potansiyel bu virüse maruz kalan ve risk grubu olan insanlar oldukları için bizim tabii bağışıklığımız da daha yüksek büyük ihtimalle. Çünkü biz normal insanlara ziyade biraz daha ağız içine yakın çalıştığımız için çok daha fazla virüse, bakteriye zaten ister istemez maruz kaldığımız için bağışıklığımız biraz daha yüksek. Ama bu taşıyıcı olmadığımız anlamına tabii ki gelemez. Dolayısıyla nasıl bir sistemde sizi kliniğe alıyoruz şu anda? Öncelikle lütfen telefonda sorulan cevaplara elinizden geldiğince bildiğiniz her noktada doğru cevap vermeye çalışın. Size ateşiniz var mı yok mu sorulacak. Çevrenizde, ailenizde ateşi olan var mı yok mu? Öksüren var mı? Halsizlik hisseden var mı? En ufak bu hastalıkla ilgili ki artık hepinizin her şeyi internetten çok iyi takip ettiğini biliyorum.
Lütfen bu sorulara asistanlarımıza doğru cevaplar verin. Kliniğe gelirken de en ufak bir semptom görürsek kapıda sizi içeri almama hakkımız bakidir. Ne olur bize kırılmayın. Çünkü hem klinikteki insanları korumak hem kendimizi korumak hem de çapraz enfeksiyonu önlemek için bu önlemleri almamız gereken biraz enteresan bir durumda hep beraberiz. Bu zor zamanı da aşacağız. Panik olmaya da gerek yok, stres olmaya da gerek yok. Bunu tek başımıza yaşamıyoruz. Bütün dünya bir arada yaşıyoruz. O yüzden ne olur moral motivasyonunuzu yüksek tutun ve unutmayın ki biz zaten acil durumlarda her ihtiyaç olduğunda burada olacağız. Hiçbir zaman için yalnız değilsiniz. Sorulara doğru cevap vermenizin dışında mümkünse yaşı tutanlar için refakatçisiz gelmenizi istiyoruz. Tek başınıza gelmenizde şu an için fayda var. Randevu saatinizde burada olmanızı istiyoruz. Daha öncesinde değil. Çünkü hastaları aldıktan sonraki yaptığımız normalde zaten çok özendiğimiz sterilizasyon ve hijyen kurallarında şu an artık bambaşka bir seviyeye geçmiş durumdayız. Dolayısıyla biz de üst üste hasta bakmak istemiyoruz. Biz arada havalandırma, özel sterilizasyon tekniklerimizi uygulama, zaten iki hasta arasında belli bir süreyi koymayı hedefliyoruz. Yapacağımız işleme göre özellikle bizim için çok çok daha önemli. Dolayısıyla refakatçisiz gelmek ve randevu saatinde kapıdan içeri girmek, öncesinde gelmemek, içeride bekleyimi seçmemek şu an için en doğrusu. Evet, ne yazık ki biraz daha sorumluluk duymamız gerekiyor ve hepimizin bunu içselleştirmesi gerekiyor. Nasıl biz sizi kapıda karşıladığımızda full kendimizi kapatıyor olacaksak sizi korumak için bizim taşıyıcı olma ihtimalimize karşı aynı şekilde sizden de sizin de herkesi korumak için ekstra bilinçlenmenizi rica ediyoruz ki ben biliyorum bizim hastalarımız bu konuda zaten çok özenli. Mutlulukla söyleyebiliyorum ki şu an bizde çalışanlarımızda ve çok şükür arayıp konuştuğumuz hastalarımızda henüz belirti gösteren kendisinde ya da yaşadığı aile ortamında yok. Buna çok seviniyorum. Sorumluluk düzeyi bu kadar yüksek hastalarla bir arada çalıştığım için ve herkesi bu konuda biraz daha bilinçli olmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim. Hepinize iyi haftalar.